Soru bu. Şimdi artık ters diyorum. Hiç kusura bakmasın kimse. Yani ben böyle şeyim yok. Sadece ters dememin nedeni de şu. Düşündürmek adına. Diyorum ki bak depremi yaşadık. Bana kaç para diye sormadan önce ben bir gelip görebilir miyim? Bir inşaatınızı gezebilir miyim? Siz nasıl bir temel yaptınız? Nasıl bir şey yaptınız? Bunu sormanız gerekmiyor mu diyorum. İstediğiniz an böyle bir yardım istiyorsanız gelirim diyorum. Ama bu noktada biz hala bakın kalite diye bir şey Türkiye'de kalmadı. Toplumda kalmadı. Hep bizim için önemli olan para. Karpuz alır gibi. Manavdan onu bile karpuzu bile tıklatıyoruz. Şimdi bu kafaların değişmesi gerekiyor. Malzeme inşaat alacaksan hayatında belki ilk defa bina alıyorsun. Ne aldığını bilmen için kullanılan malzemeyi, projeyi yani bir sürü gelsinler ben şey yapayım projede getirsinler bir sürü arkadaşım gelir. Yani bunun kaç metre olduğunu hayal edemiyor. Yapılanı hayal edemiyor.